Periyodik tablodaki S P D blokları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İçerdikleri A metal element sayıları arasında P S D ilişkisi vardır. S'de bir tane A metalimiz var. O da hidrojen. Ee, şöyle bir yarı metal merdivenimiz var şurada hatırlarsanız. Bu merdivenin e, altında üstünde kalan elementler yarı metal. Altta kalan elementler şurası metal. Şuradaki elementler ametal özelliği gösterirken şurası ise sekiz A grubu ise soygaz özelliği göstermekte. Buna göre ametal element sayıları arasında P'de en fazla miktarda var. S'de bir tane hidrojen var. D'de hiç yok. Tamamı metal. Buranın tamamı ise metal. S bloğun tamamı ise metaldir arkadaşlar. Birinci öncülümüz doğrudur. İçerdikleri metal elementi sayıları arasında D'de en fazla vardır. S bloğunda daha sonra gelir. Daha sonra da P bloğu gelir. İkinci öncülümüz de doğrudur. D ve P bloklarında oda sıcaklığında fiziksel hali sıvı olan element bulunur. D bloğunda civa elementinin oda sıcaklığındaki fiziksel hali sıvıdır. P bloğunda e, brom elementinin fiziksel hali oda sıcaklığında sıvıdır. E, elementler bulunur. S bloğundaki elementlerin tamamı ise oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Üçüncü öncül de doğrudur. İkinci sorumuzda aşağıdaki özellikleri verilen gazlardan hangisinin ideallikten sapma oranı daha yüksektir? İdeallikten sapma arkadaşlar e, gazlarda basınç arttıkça, sıcaklık azaldıkça, molekül ağırlığı arttıkça gaz ideallikten sapar. Buna göre basıncımız yüksek olacak, sıcaklığımız düşük olacak. Dolayısıyla e, şimdi molekül ağırlığına bakalım. Molekül ağırlığı H iki O, C iki H altı. H iki O ve C iki H altıda molekül ağırlığına bakmaya gerek yok. Tanecikler arası etkileşimlere bakacağız arkadaşlar. H iki O molekülü polar yapıya sahip ve hidrojen atomunun oksijen atomuna bağlı olduğu bir molekül. Yani hidrojenin fon elementlerinden herhangi birine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağları gözükür. C iki H altı ise apolar bir moleküldür. Hidrokarbondur. Hidrokarbonların tamamı apolardır. Apolar moleküllerde tanecikler arasında London kuvvetleri görülür. Hidrojen bağları London kuvvetlerine göre daha sağlam bağlar olduklarından dolayı H iki O arkadaşlar daha gerçek bir gazdır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda bir X maddesinin sudaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişim grafiği verilmiştir. Buna göre e, yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? X maddemizin fiziksel hali verilmemiş arkadaşlar bize. Saf bir X maddesi olduğu verilmiş sadece. X maddemiz katı halde olabilir. Su içerisinde çözünen bir katı olabilir. Ve bunun çözülmesi egzotermiktir. Grafikte çözünürlük sıcaklıkla azaldığı için çözünürlük egzotermik oluyor. X maddemiz sıvı olabilir ve bunun da su içerisinde çözülmesi, bu da egzotermiktir arkadaşlar.
X maddemiz gaz da olabilir. üç tane olasılık var fiziksel hal olarak ve bu da suda çözündüğü zaman yine aynı şekilde sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalır. Egzotermik bir çözünme gerçekleşir. Şimdi kesinlikle doğru olanı arıyoruz. Doymuş X çözeltisi ısıtılırsa çökme gözlenir. Sıcaklığı arttırdığımda e, olay bu tarafa doğru ilerler. Katı maddeler için çökme gözlenir. Sıvı ve gazlar için çökme gözlenmez. Şekildeki çözelti soğutulursa çözülmüş madde kütlesi artar. Soğutursak bu sefer ürüne doğru ilerler. Çözülmüş madde kütlesi e, artar. Çözülmüş şekildeki çözelti soğutulursa soğutulursa çözülmüş madde kütlesi artar. Doymuş çözelti olduğuna göre arkadaşlar dipte katısı yok. Daha fazla madde çözemeyecek. Çözülmüş madde miktarı aynen kalacak. Çözelti doymamış hale gelecek sadece. Onun için bu ifade de yanlıştır. Ee, sıcaklık artırılırsa X maddesinin sudaki çözünürlüğü azalır. Sıcaklığı artırdığımız zaman e, çözünürlük azalıyor. Daha az çözünüyor. Grafikten de bu gözüküyor arkadaşlar. Yüksek sıcaklıkta şurada sıcaklığı azalttık. Çözünen madde miktarı yani çözünürlük azalmış oldu. yüz gram su içerisinde. Üçüncü öncül kesinlikle doğrudur. Dördüncü sorumuzda gaz fazındaki tepkimesine ait bağ enerjileri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X değeri nedir? X değeri dediğimiz hidrojen hidrojen bağı arkadaşlar. Şuna X dedik bağ enerjisine. Ee, bağ enerjisine göre delta H hesaplarken arkadaşlar e, bağ enerjisi olarak bağ enerjisi olarak bağ enerjisi giren eksi toplam olarak bağ enerjisi ürün şeklinde hesaplıyorduk. Delta H değerimiz ürün tarafında olduğundan dolayı eksi doksan iki eşittir. Girenlerde azot azot üçlü bağı var. dokuz yüz kırk artı. Aradığımız hidrojen hidrojen bağı var ama üç tane üç x eksi. Ürünlerde ise azotla hidrojen arasında bağ var. bir, iki, üç. Katsayı da iki olduğundan dolayı altı tane. altı çarpı azot hidrojen bağı dört yüz yapar arkadaşlar. Azot hidrojen bağı. Burası iki bin dört yüz yaptı. Eksi iki bin dört yüz. Eksi doksan iki, dokuz yüz kırk artı üç x eksi iki bin dört yüz. E, iki bin dört yüzü bu tarafa gönderdik. Artı olarak iki bin üç yüz sekiz yaptı. iki bin üç yüz sekiz, dokuz yüz kırkı da bu tarafa gönderdik. Eksi olarak geldi. dokuz yüz kırkı da çıkarttık. sekiz, altı, üç, iki bin üç yüz altmış sekiz. üç x eşittir iki bin üç yüz altmış sekiz olursa arkadaşlar doğru cevabımız x eşittir dört yüz elli altı olur. iki bin üç yüz altmış sekizi üçe böldüğümüz zaman doğru cevabımız C şıkkıdır.
Beşinci sorumuz aşağıdaki niceliklerin tek adımlı bir tepkimenin hızına ve hız sabitine etkisi tabloda verilmiş. Buna göre hangilerinde hata yapılmıştır? Katalizör reaksiyonun hız sabitini değiştirir arkadaşlar. Ee, değiştirmez ifadesi hatalıdır. Tepkimenin hızını aktifleşme enerjisini azaltarak ve hız sabitini değiştirerek tepkimenin hızını değiştiren, tepkimeyi hızlandıran maddelerdir katalizörler. Birinci ifade doğru. Derişim molarite e, tepkimenin hızını artırır, değiştirir ifadesi doğrudur. Hız sabitini değiştirir ifadesi yanlıştır. K hız sabitini değiştiren e, faktörlerimizi şuraya hemen ifade edeyim. Sıcaklık, e, maddenin temas yüzeyi, temas yüzeyi artınca K hız sabiti artar e, ve de katalizör olmak üzere bu üç e, madde K hız sabitini değiştirir. Derişim değiştirmez. Sıcaklık tepkimenin hızını değiştirir. Tepkimenin hız sabitini değiştirir. dört numaralı ve beş numaralı öncüller hatalı işaretlenmiştir. Altıncı soruda denge maksimum düzensizlik eğilimi ile minimum enerji eğiliminin uzlaşmasıdır. Buna göre olaylarından hangilerinde denge olayı olmadığı söylenebilir? Alkolün suda çözünmesi, C iki H beş O H alkolümüz e, su içerisinde çözündüğü zaman sıvısı e, C iki H beş O H suda şeklinde çözünür. E, suda çözünmesi e, arkadaşlar egzotermiktir. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalır. Yüksek sıcaklıklarda alkol su içerisinde daha az çözünür. Bunun bir denge olayı olup olmadığına bakacağız şimdi. Minimum enerji eğilim tepkimeyi ısıdan tarafa doğru desteklerken su ve suda, dolayısıyla düzensizlik eğilimi katı, sıvı, gaz şeklinde gerçekleşiyor. Aynı zamanda saf sıvı çözelti, çözelti saf sıvıdan daha düzensiz. Dolayısıyla maksimum düzensizlik eğilimi de yine bu tarafa doğru gerçekleşiyor veya tepkimeleri az molden çok mole doğru destekler. Saf sıvılar ve saf katıların katsayıları alınmaz. Burada katsayı bir, burada da katsayı bir. Dolayısıyla sıfır katsayısından bir katsayısına gitmiş gibi düşüneceğiz. Bu da yine maksimum düzensizliğe eğilimdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu tepkime bir denge tepkimesi değildir yukarıdaki ifadeye göre. N ikinin e, azot, diazot monoksit oluşturacak şekilde yanması. N iki oksijenle reaksiyona girdi. Diazot monoksit oluşturdu. E, azot gazının yanma olayı endotermik bir olaydır arkadaşlar. Bu bilmemiz gereken bir ifadedir. Azot gazının yanması hariç bütün yanma olayları egzotermiktir. Minimum enerji eğilim reaksiyonu ısıdan tarafa doğru destekler. Maksimum düzensizliğe eğilim az molden çok mole doğru destekler. Ürünlerde mol sayısı bir mol, girenlerde mol sayısı bir buçuk mol olduğuna göre az molden çok mole doğru destekleyecek. Bu da bir denge tepkimesi Değildir. Karbon katısının karbon monoksit oluşturacak şekilde yanması. Karbon katısı e, şu katı oksijenle yakıldığı zaman karbon monoksit gazını oluşturuyor. bir bölü iki yanma reaksiyonları egzotermiktir. E, reaksiyonlarda minimum enerji eğilim ısıdan tarafadır. Maksimum düzensizliğe eğilim ise az molden çok mole doğrudur. Şurası sıfır virgül beş mol. Katıların katsayısını almayacağız. Şurası bir mol. Dolayısıyla bu da bir denge tepkimesi değildir. Yedinci sorumuzda hidroflorik asit ile sodyum florür bir miktar suda çözündüğünde oluşan çözeltide e, sistemi dengeye geliyor. Buna göre maddelerinden hangileri eklendi denge iki yönünde kayar. Dengemizde arkadaşlar denge kurulmuş. Yani şu dengemiz var. Hidroflorik asit suda hidrojen artı bir, flor eksi bir şeklinde iyonlaşmış. Şurası bir numara, şurası iki numara. Denge iki yönünde kaysın istiyoruz. Sodyum hidroksit ilave edersek ilave edilen sodyum hidroksit, hidroksit eksi bir iyonları artı sodyum artı bir iyonları şeklinde iyonlaşacak ve ortamda bulunan hidrojen iyonlarını suya dönüştürecek. Hidrojen iyonlarının molaritesi azalınca bu denge olayı hidrojen üretmek için ürünler tarafına doğru ilerleyecektir. Birinci öncülümüz yanlıştır. Hidroklorik asit ilave edersek ortama hidroklorik asit ilave ettiğimizde hidrojen artı bir, klor eksi bir ilave etmiş olduk. Dolayısıyla hidrojenin molaritesini arttırdık. Hidrojenin molaritesi artarsa Le Chatelier ilkesine göre sistem hidrojenin molaritesini azaltmak için iki yönünde ilerler. Ortama su ilave edersek ortama su ilaveti molarite eşittir M bölü V'den hacmi artırır. Hacim artınca molarite azalır. Le Chatelier ilkesine göre sistem molariteyi artırmak ister. Bunu artırmanın yolu da mol sayısını artırmaktır. Onun için de az mol sayısından çok mol sayısına doğru ilerler. E, bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Sekizinci soruda yalıtılmış sabit hacimli bir kapta e, katısı ile dengede tuz çözeltisi vardır. Çözeltiye aynı sıcaklıkta bir miktar su ekleniyor. Yeniden denge kuruluyor. Bu durum için çizilen e, çözünürlük çarpımı sabiti K Ç Ç zaman grafiklerinden hangileri kesinlikle yanlıştır? Kesinlikle yanlış olan arıyoruz. X katımız var arkadaşlar elimizde ve bu su içerisinde iyonlarını ayrışarak çözünüyor. Tuzluyor çünkü. Suda diye yazı vereyim şöyle. İki tane olasılık var. Katıların su içerisinde çözünmesinde bir egzotermik olabilir, bir de endotermik olabilir. Egzotermik olduğunu kabul edeyim bunun. Dolayısıyla egzotermik ise eğer çözelti aynı sıcaklıkta bir miktar yalıtılmış olduğundan dolayı aynı sıcaklıkta bir miktar su ekleniyor. Su ilave edince molarite eşittir N bölü V'den hacim artar. Hacim arttığında derişim azalır. Sistem derişimi artırmak ister. Bunun için ürün tarafına doğru ilerler. Ürün tarafına doğru ilerlerse o zaman sıcaklık artar. Sıcaklık artarsa K Ç Ç'nin sayısal değeri azalır. K Ç Ç'nin sayısal değeri azaldı. Yani şuradaki grafiğimiz doğru olabilir arkadaşlar. Bir de ikinci olasılığımız var. X katısı X suda şeklinde çözünsün. İyon, iyon, iyon halinde çözünüyor.
E, ve bu çözünme olayı endotermik olsun. Yine su ilave ettik. Hacim arttı, derişim azaldı. Sistem e, derişimi arttırmak için ürün tarafına doğru ilerler. Bu sefer dışarıdan ısı aldığı için ortam soğur. Ortam soğuduğundan dolayı K Ç Ç'nin ortam soğur. Reaksiyon ürün tarafına doğru ilerlediğinden dolayı da e, K Ç Ç'nin sayısal değeri bu sefer büyür. üç numaralı grafikte olur. bir numaralı grafiğimiz ise kesinlikle yanlıştır. Ya K Ç Ç'nin sayısal değeri büyüyecek ya da küçülecektir. Çünkü yalıtılmış sabit hacimli bir sistemde çözünme olayı gerçekleştiriliyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. dokuzuncu soruda sodyum hidroksit çözeltisini platin elektrotlarla bir süre elektroliz eden Tuna isimli öğrenci pH metre ile çözeltinin bazik olduğunu gözlemliyor. Evet. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Sodyum hidroksit çözeltisi dediği için ortamda bulunan iyonlarımızı tespit edelim. Sodyum hidroksit çözeltisinde sodyum artı bir iyonları ve hidroksit eksi bir iyonları vardır. Aynı zamanda sudan hidrojen artı bir iyonları ve hidroksit eksi bir iyonları gelir. Anyonlar anotta açığa çıkacağı için hidroksit eksi bir iyonları anotta e, oksijen gazına dönüşecektir arkadaşlar. Bir kere bu olay anotta gerçekleşir. Anotta hidroksit eksi bir iyonları elektron vererek oksijen gazına dönüşecektir. Birinci öncülümüz doğrudur. Anotta biriken gazın kütlesi katotta biriken gazın kütlesinin iki katıdır. Ee, burada hidroksit eksi bir iyonları e, oksijen gazına dönüşürken katotta ise arkadaşlar e, pasif olan katyon açığa çıkacaktır. Hidrojen daha pasif olduğundan dolayı hidrojen katotta hidrojen gazına dönüşecektir. Hidrojenin miktarı az olduğu için bu olayı gerçekleştirecek olan e, su molekülleridir. Yani katotta da şuradaki reaksiyonumuz gerçekleşir. Yani sonuçta suyu, e, suyun elektrolizi gibi düşünelim. Hidrojenle e, ne oluştu arkadaşlar? E, oksijen oluştu. Oksijenin katsayısı bir bölü iki oldu. Bunlar mol olarak, mol olarak hidrojen oksijenin iki katıdır. Kütle olarak değil arkadaşlar. Çünkü bunların molekül ağırlıkları farklı. Doğru cevabımız bir ve üç E şıkkıdır. Onun sorumuzda ikinci periyotta yer alan bazı elementlerin hidrojenli bileşiklerine ait VSEPR formülleri aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? A X iki VSEPR gösteriminde A merkez atom, X'ler bunun etrafındaki atomlardır. Aradaki bağ açısı yüz seksen derecedir. Merkez atomumuzun hibritleşme türü S P'dir. A X üç E'de A merkez atom, X'ler üç tane, etrafındaki atom ve atom grupları, E ise bunun üzerinde bulunan ortaklanmamış elektron çiftidir. Merkez atomun etrafında dört adet elektron yük yoğunluğu olduğu için S P küp hibritleşmesi yapar. A X iki E'de ise A merkez atom, X'ler bunun etrafında ama iki adet ortaklanmamış elektron çifti bağların kırılmasına açısal bir yapı oluşmasını sağlıyor. A'nın merkez atomun etrafında dört adet elektron yük yoğunluğu olduğu için de S P küp hibritleşmesi yapar. Hibritleşmeler sorulmamış gerçi ama hızlı bir şekilde söylemiş oldum. Bağ açısı en büyük olan X. Şurada bağ açısı yüz yedi derece. Şuradaki bağ açımız yüz yedi derece. Şuradaki bağ açımız yüz dört buçuk derecedir arkadaşlar. Buna göre bağ açısı en büyük olan birinci bileşiktir. İkincinin molekül geometrisi üçgen piramittir. Üçüncü bileşik ise polar bir yapıya sahiptir. Fizikteki vektörlerden çıkartıyorduk bunu. Şu şekilde iki tane X kuvveti asıldığı için bileşke kuvvetimizin sıfır olması mümkün değil. Onun için elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmıyor. Polar bir yapıya sahiptir. on birinci sorumuzda bir bileşik birden fazla fonksiyonel grup içerir. İçerebilir. Buna göre yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin içerdikleri fonksiyonel gruplar doğru olarak verilmiştir? Hemen baktım. Bir kere aldehit grubum var. Evet. Ve alkin grubum var. Alken grubum var pardon. Doğrudur. Bir kere organik asit grubum var ve alkol grubum var. Doğrudur. Bir kere keton grubum var ve amino grubum var. Doğrudur. E şıkkı sorunun doğru cevabıdır. on ikinci sorumuzda yukarıdaki bileşiklerden hangisi amonyaklı ortamda bakır iki klorür çözeltisindeki bakır artı iki iyonlarını bakır artı bire indirgeyecek arkadaşlar? Ee, al, e, Tollens ve Fehling çözeltileriyle reaksiyon verenler alkinler ve aldehitlerdir. Bir kere şu ikisi kesinlikle elendi. Fakat bakır artı iki iyonları bakır artı bire indirgenmesi e, al, e, aldehitlerde olur arkadaşlar. Alkinlerde katı madde dibe çöker. Aldehitlerde ise indirgenme olayı e, yani bakır artı iki iyonları bakır artı bire indirgenirken aldehitimiz organik asite yükseltgenir. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız üç A şıkkı olur. Burada ise katı madde katı halde dibe çöker. Yani şuradaki e, karbon atomlarına bakırlar bağlanarak katı bir çökelek oluşturur. İndirgenme olayı gerçekleşmez. Doğru cevabımız arkadaşlar yalnız üç A şıkkıdır. on üçüncü sorumuzda tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimesi gördüğünüz gibi arkadaşlar bir esterleşme tepkimesi. Organik asitle alkolün reaksiyonu. Esterleşme neticesinde ester oluşacak. Organik asitteki şu grubumuzla e, alkoldeki e, radikal grubumuz şu şekilde bağlanarak esterimizi oluşturacaklar. Esterimizde ise arkadaşlar e, bu şekilde H iki O'nun oksijen, oksijeni etanoik asit kaynaklıdır. E, H iki O'daki oksijen e, etanoik asitten hmm, gelir. Oksijen. Oksijen evet. Şu grupla şu grubun arkadaşlar e, suyu oluşturması, arkasından da kalan grupların birbiriyle bağlanmasıyla esterler oluşur. Birinci öncül doğrudur. X propanoik asitin etil esteridir. Hemen bakalım X'imize. X'i gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası hangi asit grubundan gelmiş? Etanoik asit. Etanoik asit. Etanoik asitin buradaki radikalin adı ise izopropil grubu.
İzopropil esteridir bu bileşiğin yaygın adı. Bu ifade yanlıştır. Esterleşme tepkimesi ifadesi ise doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar.